Herkese merhaba. Şimdi İstanbul'dan yaklaşık üç yüz kilometre bir yol geldik. Düzce ilinin Kurukavak köyüne geçeceğiz. Tabi burada video çekmemin sebebi şu. Şimdi birazdan köy yoluna gireceğiz. Köy yolu dediğime bakmayın tabi. Yaklaşık dokuz derecelik bir açıyla yapılmış, sanıyorum yüze yakın bir viraj durumu var. Burada bu vitesli motosikletle, bir enduro motosikletle nasıl viraj yaptığımızı, nelere dikkat ettiğimizi göstermek istedik. O yüzden de bu kaydı başlattık. De Çiko arkada kaldı. Çiko da iyidir virajları da. Bazen tabi yanlış yapıyor giriş çıkışları. Şimdi sanıyorum altı tane kadar tümsek var. Dağ yoluna girene kadar. Onları geçeceğiz. Bir tanesi de buydu. Viraj dönerken eğer alt devirleri güçlü bir motosikletiniz varsa, yani yatarken de böyle çok kızaklıyım, arka tarafı Allah korusun kaydırmayayım diyorsanız, deviri düşük, vitesi yüksek tutmak bu anlamda daha güvenli. İşte şöyle bir manzara. Yani şurada şu dağa böyle dolanacağız şimdi. Bakalım neler yaşayacağız. Şimdi en son biz buraya geldiğimizde odun falan kesiyorlardı. Yollarda bayağı odun tozu vardı. İnşallah onlar gitmiştir. Şimdi burada bir keskin var. Bu keskinden sonra da yol başlıyor zaten. Galiba da tümsek de vardı bir tane. Tamam. Hoppa. Evet. Yollar başladı. Böyle yollar. Bir geliş bir gidiş. Tabi burası çok keskin. Döndük. Bir de karşıdan gelen arabalar genelde köylerin arabaları olduğu için bunlar yolları ezbere bilen insanlar. Yardıra yardıra geliyorlar abi. O yüzden çok tehlikeli. Yani biz mümkün mertebe temkinli ve dikkatli gideceğiz. Şeritten çıkmadan ama virajı da göreceğimiz noktaya kadar kendimizi muhafaza edeceğiz. Burası da keskin. Bir tane küçülttüm. Devirden düşürmemek için bir tane gaz verdim motoruma. Şimdi yatıyorum. Lastiklerin durumu iyi, biliyorum lastiğimi. Tamam. Motorumu da şu an ben tanıyorum aslında. Çünkü hiç e, böyle bir yola girmedim bu motorla. Neler yapabileceğine dair bir fikrim yok. Vitesim evet yüksekte kaldığı için arabayı sollayamam. O yüzden vazgeçtim. Arabayı sol köşesinden takip ediyorum.
Akın abi de korna çaldı ama. Bir tane daha küçültelim. Bak gördünüz mü, işte bunu kastettim. Hemen kaçıyoruz orada. Bir tane daha küçültmemiz lazım. Geldik, döndük. Tamam. Hedefe kilitlenmeden. Göremiyorum işte virajın. Tamam. Çıkış noktasını gördüm. Sürüyorum. Burada bir keskin var gibi görünüyor. Yani çok da keskin değilmiş. Tamam, bura keskinmiş ama. Geldim. Çizgiye bakıyorum. Kafamı çevirdim. Kafamı çevirdim. Gaz açmaya başladım ve döndüm. Harika. üçe attım. Devam ediyorum şimdi. Şimdi burada hem bozuk yol hem sert bir viraj. Kontrollü bir şekilde döndüm. Dalçık yaptım mecbur. Şimdi kesmelerle de burayı tamamlamayı planlıyorum. Kestim. Burayı da kestim. Attım dörde. Keserek devam ediyorum. Çizgide kalacağım çünkü yolu göremedim. Dönüyorum. Evet. Bir tane de sol var dedi. Tamam. Bir tane küçülttüm. Bıraktım motoru. Ha, işte böyle. Attım şimdi tekrar üçe. Şimdi gene bir dönüş var. Baktım. Çıkış noktasına bakıyorum. Karşıya da bakıyorum. Araç geliyor mu diye. Virajı görebileceğim. En soldan sağa dönüşlerde en soldan seyrediyorum. Hem karşıyı hem yolun dönüş şeklini ve dönüyorum. Bakıyorum şimdi keskin var. Küçülttüm vitesimi. Yol da bozuk. Bir tane daha küçülttüm. Emin olamıyorum çünkü kayar mıyım diye. Yine kafamı kaldırdım. Çıkış noktasına bakıyorum. Gelen giden de yok ama rahat rahat dönelim dedim. Döndüm. Şimdi gaz açmaya başladım. Attım üçe. Tork verdim motoruma. Virajı gördüm. Yine çıkış noktasına bakıyorum. Bir çıkışımız daha var. Şimdi oraya yatırdım makineyi. Döndüm baba. Çizgiden çıkmadan virajımı alıyorum abi. Tekrar yine sağ, sola yakın bir şekilde kesme yapabileceğim bir ortam, karşıdan gelen yok. Devam ediyorum, hızımı düşürdüm. Devam ediyorum. Tekrar sağa yatacağım. İşte böyle. Şimdi bir sağ dönüşümüz daha var. Gelen var mı? Şu uç noktada gel, gelen yok. Döndüm. Yatıyorum. Tamam, şimdi sola yatacağım. Şimdi sağa yatacağım. Kesme yapacağım burada. Tamam. Burada da Çiko öne geçti.
Yatıyorum. Yatıyorum. Tamam. Burada işte motorunuzda T C S özelliği varsa mutlaka açın. Çünkü yol asfalt hem kötü hem de çok virajlı. Mesela bu tarz bir yolda gidiyorsanız tedbirli olun. T C S'niz açık olsun abi. Kızaklamasın lastik, kaymasın, patinaja düşmesin. Çünkü zaten iki, üç ve dördüncü viteslerde gideceğiniz için bunların hepsi eğer motorunuz güçlü bir motosikletse güçlü vitesler aslında. Dolayısıyla risk almanıza hiç gerek yok. Yani virajın keyfini yavaş dönerek de alabilirsiniz. İlla son sürat döneceksiniz <laughs> diye bir şey yok. Çiko dengeyi bozdu. Her zamanki gibi bırakmıyor da ben öne geçeyim. Çok hızlısın abi. Çok hızlısın abi. Tamam. Küçülttük. Küçülttük. Ben sağa kullanacağım. Onu görüyorum soldan çünkü. Tamam. Şimdi sola yatacağız. Bir sağımız daha var. Ben kesme kullanacağım orada. Tamam. Yine kesme yaparak devam edeceğim. O yatarak dönmeyi tercih ediyor. Ben kesme yaparak. Şimdi gördüm virajı. Toz var yolda. Hiç gerek yok. Vitesim yüksekte, devrim düşükte döndüm. Bir tane daha küçülttüm. Sakin. Çok tozlu, topraklı. Burada da var. O yüzden gazı bıraktım. Gazı bıraktım ama burası şey keskin. İkiye aldık burada. Dönüyorum. Dönüyorum. Tamam. Şimdi biraz açacağım. Yani iki tane sert viraj üst üste olmayacağı için mantık olarak anlıyorum ki bir elli metre kadar motoruma ivme kazandırabileceğim bir mesafe var. Onu kullanıyorum o yüzden. Şurada da bir kesme yapıp sağa dönüş yapacağım. Gelen yok karşıdan. En uca kadar bakıyorum. Bir sol var. Yattık. Gelen giden yok. Orada bir minibüsü var. Onu gördüm. Akın abiyi seyrediyorum. Geçecek mi onu diye. Burası keskin. Düşürdük ikiye. Akın abiyi bekliyorum derken işte tedbir, kontrol çok önemli. Çok önemli. Ayağın daima frende kalsın baba. Sana o bir kere lazım olur. Onda da Allah korusun kazadan kurtarırsın derken hoppa. Evet. Şimdi odun kestikleri bölge burası. Küçültelim.
Sağ olsun o da beni kolluyor. Ben de onu kolluyorum. Böyle bir kardeşlik. <laughs> Allah için çok seviyorum arkadaşlarım. Allah hepsinden razı olsun. Onların aralarındaki en vukuatlı benim. En acı tecrübelere nail olmuş arkadaşları ben olduğum için beni biraz fazla kollarlar. Ağaçlardan yolu göremediğimiz için şeritte kalarak temkinli dönüyoruz. Asla yola bakmıyorum. Gözümün ucu zaten yolu görüyor. Ani bir şey çıktığında ona müdahale edebilecek reflekse sahip olduğumu biliyorum. Tabii Allah'ın takdiridir. Bazen eliniz ayağınız kilitlenir, bir şey yapamazsınız. O başka bir şey. Tedbiren ben sadece yola odaklandım. Yola bakıyorum. Alet sizin ondan korkmanızı, panik yapmanızı, soğukkanlılığınızı bozmanızı asla ve asla affetmez. Yani dikkatsizliği affetmez. O yüzden kafa daima dik, yere paralel. Motorun ucu sağa solu nereye giderse gitsin, sen daima çenen yere paralel süreceksin bu alet abi. Bunu asla unutma. Burası ta aşağıya kadar düz. Verdim motor frenine. Geldim, döndüm, döndüm, döndüm. Bakıyorum. Şimdi çıkacağım noktaya kadar bakıyorum. Bir ucuyla da gözümün yolu seyrediyorum. Şimdi önümüzü göremediğimiz için tamam, burada sollayabilirim arabayı. Köpek Allah planda yoktu tabi. Daima gideceğim noktaya bakıyorum. Daima. Muhtemelen sol sağ var. Yol ağaçların şekline bakarak yorumluyorum. Evet. Geldim. Burası da bozuk ama en sağdan temiz yerden şöyle bir döndüm. Bir sağ daha var. Evlerden belli. Dönüyorum. Aşağıda keskin bir dönüş var. Gördüm. Basıyorum. Şimdi bir kesme var. Şurada viraj var. İki tane attım. Kontrol motoru bıraktım. Dönüyorum.
Odunları kesmişler. Tozlar var yol kenarlarında. Dönüyorum. Tamam. Şimdi bir sağ var keskin. Toz toprağı gördüm orada. Dönüyorum abi. Ee, hoppa. Çünkü bu tarz yollarda böyle hani çok gidonla, itmeyle ve çekmeyle dönemezsiniz. Bak mesela deneyelim gidon dönüşünü. Abi yok, dönemez burayı gidonla. Hiç boşuna macera aramaya gerek yok. Allah. Şimdi şurada bir daha yatacağız. Kontrol frenimi yaptım. Yatırdım. Bir de sağa yatıracağım şimdi. Bir daha sol. Döneceğim yere bakıyorum sadece. Döneceğim yere bakıyorum. Tamam. Açtım. Sağ solumuz var. Akın abi de uyarıyorum arkadan bir taraftan. Ne göreceğimiz belli değil. Dikkatli ol diye. Sol var. Şöyle kesmeyle solu alalım. Tamam, kesmelik yol aşağısı. Şimdi sol ve sağ var. Şimdi solu aldım. Sağ biraz daha keskin gördüm. Solda keskin görüyorum. Döndüm, çukura düştük. O ne lan öyle? Bir tane sağ var yumuşak. Attım. Yine de bir ön fren yaptım. Ne olur ne olmaz. Hızı fazla gelebilir diye. Çünkü burada düşerseniz kanarsınız tatlı tatlı. Ve yolu bitirdik. Evet, köye geldik. Böyle bir viraj videosu olsun bu da. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.